Durumlara göre deyimler. Aşağıdaki deyimlerden hangisi metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine uygun değildir? A. Bel bağlamak. B. Küplere binmek. C. Ağzı kulaklarına varmak. D. Tüyleri diken diken olmak. İnceleyelim. Farklı duygu durumlarını en iyi deyimlerle aktarabiliriz. Çok sinirlenilen durumlar için küplere binmek deyimi. Çok mutlu olunan durumlar için ağzı kulaklarına varmak deyimi. Çok şaşırılan durumlar için ağzı bir karış açık kalmak deyimi. Çok korkulan durumlar için ise tüyleri diken diken olmak deyimi kullanılır. Cevabımız A seçeneğidir. Durumlara göre deyimler. Görselde 4 numarayla gösterilen yere aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir? İnceleyelim. Durumlara göre deyimler. Farklı duygu durumlarını en iyi deyimlerle aktarabiliriz. Çok sinirlenilen durumlar için küplere binmek deyimi. Çok mutlu olunan durumlar için ağzı kulaklarına varmak deyimi. Çok şaşırılan durumlar için ağzı bir karış açık kalmak deyimi. Çok korkulan durumlar için ise tüyleri diken diken olmak deyimi kullanılır. Korkuyu ifade eden görsel de C seçeneğinde yer almaktadır. Cevabımız C seçeneğidir. Bir işte tecrübe edinmiş veya o işten zarar görmüş kişi aynı işi yapmaktan ve o işten zarar görmekten korkmaz. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi bu cümleyle aynı doğrultudadır? A. Acı patlıcanı kırağa çalmaz. B. Bir musibet bin nasihattan yeğdir. C. Akıllı köprü arayıncaya dek deli suyu geçer. D. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde olmaz. Atasözlerini incelediğimizde verilen cümle ile aynı doğrultuda olan atasözü acı patlıcanı kırağa çalmaz atasözüdür. Acı patlıcanı kırağa çalmaz, bir işte tecrübe edinmiş veya o işten zarar görmüş kişi aynı işi yapmaktan ve o işten zarar görmekten korkmaz anlamındadır. Cevabımız A seçeneğidir. Dünyamız tüketim çılgınlığı içinde kavrulup giderken bizler kaynakların sınırsızlığına inanmak gibi bir yanılgıya kapılıyoruz. İstediğimiz an her şeye ulaşabilme lüksü bizi ulaşma imkanlarının daha da hızlı olması için farklı çözüm yolları aramaya iterken, Doğaya verdiğimiz zararı görmezden geldik. Oysaki doğa sadece yetecek kadarını vermeyi öğretirdi insanlara. Tabiat her mevsim için yetecek kadar mahsul verir, kış için yetecek kadar yağmur yağar, ısınmaya yetecek kadar güneş açar ama tüm bunları yetersiz gören insanlar sonunda hepsinden mahrum kalır. Çünkü aza kanaat etmeyen çoğunu bulamaz. Aşağıdakilerden hangisi metinde alt çizili atasözü ile çelişir? A. Fazla mal göz çıkarmaz. B. Cana gelecek mala gelsin. C. Dereyi geçerken at değiştirilmez. D. İnsan ayaktan, at tırnaktan kapar. Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz atasözü yetinmekle ilgilidir. Bunun çelişen atasözü ise fazla mal göz çıkarmaz atasözüdür. Cevabımız A seçeneğidir. Kısa sürede yapabileceğimiz bir işi neden daha uzun sürede yapalım ki? Çünkü insan ömrü har vurup harman savuracak kadar uzun değil. Bundan dolayı derler. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilebilir? A. At binenin, kılıç kuşananın. B. Vakit nakittir. C. İşini bil pişir, ağzını der devşir. D. Yatanın gezene borcu var. Bu parçada boş bırakılan yere uygun olacak atasözü vakit nakittir atasözüdür. Çünkü süreyle ilgili olan bir vurgu yapılmıştır parçada. Cevabımız B seçeneğidir. Çocuk, anneciğim, başarılı olmak kötü bir şey mi? Anne, hayır çocuğum, tabii ki değil. Niçin sordun? Çocuk, derslerimde başarılı oldukça daha çok eleştirildiğimi fark ettim. Bazı arkadaşlarım da bana kötü davranmaya başladı. Anne, hayat böyledir çocuğum. Bilgili, hünerli ve başarılı olan kimseler kıskanılır. Atalarımız boşuna dememişler. Bu metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilmelidir? A. Acele bir ağaçtır, meyvesi pişmanlık. B. Tok açın halinden anlamaz. C. Can çıkmayınca huy çıkmaz. D. Meyve veren ağaç taşlanır. Metni incelediğimizde metinde boş bırakılan yere uygun düşecek atasözü meyve veren ağaç taşlanır atasözüdür. Çünkü meyve veren ağaç taşlanır atasözünün anlamı bilgili, hünerli, işinde başarılı olan kimseler kıskanılır, eleştirilir ve işlerini yapmaları zorlaştırılırdır. Cevabımız D seçeneğidir.